Selam dostlar, değerli Element Avcısı kanalımdan hepinize selamlar, saygılar. Yine kontaktör, yine gümüş videosuyla yine karşınızdayım. Bu aralar çok çekeceğim. Çünkü herkese bu işi öğretmek istiyorum. Yaklaş istersen. Evet arkadaşlar, bu şekilde beş tane kontaktörüm var. Himel marka ilk defa parçalayacağım. Daha önce hiç parçalamadım. kırk amperi var, elli amperi var. Bir de tabii ki klasiğimiz var. Schneider grubunun doksan beş amperlik kontaktörleri var. Şöyle göstereyim. Evet, tekrardan söyleyeyim. Kontaktör okumasını hemen göstereceğim. Yaklaş. Bakın arkadaşlar, Schneider grubunda L C D, L C D bir diye aslında da L C D doksan beş, yani şurada doksan beş amper olduğunu. Bakın ise bunda ise e, Himel'in ise ne yazıyor dostlar? H D C altı kırk, yani kırk amper. Yani dediğim gibi her kontaktörün bir kodlama olayı var. Onları da gözünüzden kaçırmayın. Biliyorsunuz e, Siemens ise T F serisini kullanır arkadaşlar. üç T F diyerekten kontaktörlerini çıkartır, amperlerini. Zaten doksan beş amperi biliyoruz. Ama benim de gerçekten merak ettiğim kontaktörlerden bir tanesi de bu. Aşağı yukarı aynı görünüm, aynı açılım. Şuradan hemen bir tanesini sökelim. İçinde bakalım nasıl bir malzeme var. Hep beraber keşfedelim beraber. Evet arkadaşlar, kontaktörlerle ilgili çok sorular geliyor. Her videomda anlatıyorum detaylı detaylı. Tabii ki bunu anlayamayan arkadaşlar da olabiliyor. Ben bunlara e, WhatsApp üzerinden detaylı yine anlatıyorum. Ve geriye dönük videolarımda da bol bol kontaktörlerle ilgili hangi kontaktörün ne kadar ürün verdiğini, gümüş verdiğini anlatan birçok videolarım var. Geriye dönük videolara bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz gümüşte, gümüş de güzel yerlere geldi. Gerçi son birkaç gündür düşüş var ama olsun, yine de çok kaliteli bir değere sahip. Şöyle üst kapağını sökerekten başlayalım. Arkadaşlar aynı sistem, yani biliyorsunuz üç sağda, üç solda, üç ortada, toplamda dokuz tane dil var. Ve bu dokuz tane dilin ortadakilerinde ikişer tane gümüş var. Kenarlarında olan üçer tanelerde ise tek gümüş var. Hemen bir tanesini şöyle kafasını parçalayalım. Hemen kabaca göstermek amaçlı. Şöyle döküyoruz. Yaklaş. Bakın arkadaşlar. Fena da gümüş yok. Bakalım perçinli mi? Değil. Bu güzel bir şey, perçinli olması. Bakın bir, iki, bir, iki, bir, iki. Yani ortadaki dillerde üç tane Ortadaki dillerde ikişer tane gümüş var ama şöyle gel içine. Bakın bunlarda ise birer tane var. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Toplamda on iki tane gümüş noktanız oluyor. Parçalamaya, yapmaya değer mi? Bence değer arkadaşlar. Ee, güzel ürünler. Bakalım bunun metali sanırsam böyle bakır gibi gelmedi ama evet, pirinç bir dili var. Arkadaşlar Limel, Himel marka bir kontaktörü ilk defa parçalıyorum ben de. Gümüş oranlarına baktığım zaman kırk ampere göre fena değil. Güzel yani, gümüşü var. Şimdi dostlar bunların parçalama işlemlerini yapacağım. Toplamda beş tane kontaktörümüz var. Bu beş tane kontaktörden ne kadar gümüş çıkar? Hadi bakalım, tecrübe edindiyseniz kaç gram gümüş çıkar? Hemen yorumlara yazalım. Videoyu burada durduralım hile yapmadan. Evet arkadaşlar, gümüşlerimiz bu kadar çıktı. Şöyle dökeceğim şuraya. Arkadaşlar olanımız bitenimiz bu. Bakalım kaç gram gümüş çıkarttık. Masara rezalet içerisinde bu arada. Artık beni gınamayın videolarıma bakıp da dostlar. Işıl ışıl arkadaşlar, yeni bir kontaktör türü. İnşallah korktuğum olay nedir biliyor musunuz mu? Çıkması kolay olur inşallah. Vallahi biraz şüpheleniyorum. Bakalım. Şimdi şalamamızı yakacağız. Şalama düzeneğimizi kuruyorum arkadaşlar. Ve gümüşlerimizi çıkartmaya başlayacağız. Bu ara gümüş bulmakta zorlanıyorum dostlar. İşin doğrusu. Çoğu kişi de soruyor. Onlara da arkadaşlar, eğer ben satamıyorum diyorsanız ben satabilirim arkadaşlar. Sıkıntı yok ama bunları bulduğunuz zaman gümüşünü çıkartın. Defalarca söylüyorum. Söylemekten de usanmadan vazgeçmeyeceğim. Çünkü şu gümüşün doğada kaybolup gitmesi gerçekten çok kötü bir şey. Şunlara bakın abi ya. Işıl ışıl. Bunlar doğada kaybolduktan sonra ya da pirinç hurdasıyla beraber bunun yok olmasına müsaade etmeyeceğim. Çok video çekeceğim. O kadar çok video çekeceğim ki artık usandıracağım. Bu bakan arkadaşları da kontaktörü yüz metreden gördükleri zaman anlayacak şekilde getirmeye çalışacağım. Hadi bakalım şalamımızı yakalım. Gümüşlerimizi çıkartalım. Evet, bu arada unutmayın dostlar. Burada kadar malzemeden ne kadar gümüş çıkar yorumlara yazın. Tabi videonun sonuna bakıp da tekrar yorumlar bölümüne gelip yazmayın. Kendimizi kandırmayalım. Haydi bakalım, bismillah başlıyoruz.
Evet dostlar, biliyorsunuz şalama yöntemiyle çıkartma yöntemlerinden bir tanesi de böyle. Gümüş noktasının üzerine tutuyoruz arkadaşlar. Gümüş. Hop aşağıda. Gördünüz mü? Aşağıya düşüyor. Hemen şu yeni kontaktörümüzün dilleri fena değilmiş. Hoşuma gitti. Biraz kötü bekliyordum ama gayet iyi. Yani bu markayı da e, güvenerek alabiliyormuşuz. Bunu da tecrübe edinmiş olduk. Güzel güzel arkadaşlar. Tıp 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 düşüyor. Şöyle şöyle dillerimizi çıkartıyor, çıkartmaya başladık. Mesut şöyle gel kardeşim. Şöyle güzelce yakından göster ki olabildiğince yakın nasıl olduğunu görsünler. Bakın şu noktaya ısıya tutuyoruz. Bakın kızarma başlıyor. Hafiften de yeşil duman çıkarttığı zaman şöyle itiyoruz, aşağıya düşüyor. Hemen bir tane daha alayım göstermek amaçlı. Bak. Evet, noktaya tutuyoruz. Bakın. Düşme mantığını tekrar söylüyorum. Pirincin erimesi ve gümüşün erimesi arasında aşağı yukarı yüz elli derece falan fark var. Öyle tahminen konuşuyorum. E, pirinç geç eridiği için, gümüşten daha geç eridiği için, gümüş daha çabuk eridiği için burada tutunamıyor arkadaşlar. Zaten ısıyla preslendiği için buraya, yani kızdırılıp buraya yapıştırıldığı için gümüş eriyince pat aşağıya düşüyor. Hemen birka-, bir tane birkaç tane daha göstereyim. Hem videomuz biraz daha şey olsun. Tekrar söylüyorum dostlar. Büyük kontaktörler alırsanız daha verimliliği yüksek oluyor gümüşün. Aklınızda bu yer edinsin. Şartel, gümüş. Şartelde daha az gümüş var arkadaşlar. Kalıbına göre biraz daha kötü oluyor. En güzeli kontaktör. Bir de elektriksel bilgilerinizi arttırın. Neyin kontaktör, neyin şartel, neyin termik, neyin sigorta olduğunu da bilin tabii ki. Ee, ben bu işe yeni başlayıp da kontaktör yerine dünyanın e, sigortasını alan kişiyi biliyorum. Ee, bazı hurdacılar kontaktör diyerekten çoğu kişiye termikleri sattıklarını biliyorum. O yüzden kontaktörü, şarteli, termiği, ondan sonra söyle, ne bileyim, yani elektriksel olan aletleri tanımaya çalışın. Kontaktörün birkaç türlü görünümü var ama genel kontaktörler bildiğiniz, tekrar tekrar gösterecek olsam hiç yanımda yok, göstereyim tekrar desem. Yani bildiğiniz kontaktör görünümünde çok büyük farklılıkları olan yok. Kontaktörü, sigortayı, termiği birbirinden ayırmasını bilin dostlar. Bizim yaptığımız iş şu anda kontaktörden gümüş çıkartmak. Evet, bu kadar malzememiz var.
Vallahi bu sıcak, bu sıcak, vay halimize, para kazanmak vallahi kolay değil dostlar. Hadi bakalım bunları bitirelim, tekrar karşınızda olalım.